Heh.
Ya ne yaptı?
Tamam, ilk maç başlıyor. İlk maç başlıyor. İlk maçımız.
Twitch'ten canlı yayın açarsan açacağız demiş.
Tamam, bundan sonra açayım şimdi. Açayım. Best ve Usta. İlk maç bizim, hemen ilk maçta internetim sıçtı. Heh. Vallahi şuna bak. Tek tek gidiyor. Evet, Usta ile Best yapıyor.
Murat abi saniye.
Lig yeni ikinci ligin ilk maçı. A grubunun ilk maçı. 3 puanın sahibi kim olacak? Usta geri bastı.
Hayza.
Ne?
Hayza orta saha bu arada.
Abi Altan bu arada
Heh.
Altan kulüpten atmışlar. Onu
Abi o tamam, şey Altan kim ki?
da almamız lazım. Oda koduyla gelecek. Dur oyundaki nickini söyleyeyim de kulüpte değil atmış bizimkiler.
Tamam o. Ya bizimkiler zaten ben kimseyi atmayın dedim. Ortalığı karıştırıyorlar. Bir de tamam, onun daha oynamıyor daha nasıl olsa.
Oyun gemisi.
Onu kodla çağırırız.
Tamam.
O 17 kişi izliyor.
Uy, hakikaten 17 kişi izliyor. Eli ayağına dolaştı herhalde, ilk defa gördü bunlar. <laughs> Aha lan.
Var ya 17 kişiyi ben de ilk defa görüyorum.
Ben 22-25'i gördüydüm ama kendi aramızda değildi, o şeydeydi herhalde, kulüp savaşında gördüydüm.
Aynen.
Senin gibi internetin Allah belasını versin ha.
Aa cana bak.
<laughs>
Ha.
Murat abi bizim internet sıkıntısı sende mi yaşıyorsun?
Yaşıyorum abim ya. Valla 2 ay kaldı. 2 ay sonra kurtulacağız inşallah. Tamam, Best ilk golünü attı.
Çok sinir bozucu.
Bakalım usta cevap. Usta biraz sakin oynuyor sanki.
Nasıl attığını gördün mü?
Da ben gibi oynuyor. Ben gibi de oynuyor. Ben dalarım da bu dolaşıyor ya. Ne yapıyor? Koyunları mı gezdirmeye çıkmış? Anlamadım ki ben bu çocuğu. Ateş de etmiyor. Öyle dolanıyor. Baksana. Ha, bıraktı.
Usta ne yapıyor?
Bu da gol de atmıyor.
Ha?
Garip bir maç izliyoruz arkadaşlar.
Aynen bu da gol attı.
Vallahi bak, biri gol atmamaya çalışıyor, biri vurmamaya çalışıyor. Enteresan şeyler oluyor. Best 2-0 yendi. Artı 2 avaraj, 3 puanın sahibi. Usta eksi 2 avaraj ve 0 puanda diğer maça geçiyoruz. Diğer maç kimleydi? A grubunun ikinci maçı Samet vs Oy Portakal. Vallahi çok Portakal iyi avanj alır.
Roza alır.
Portakal çok iyi karakter seçmiş bence.
Yanlış ki.
Rosa.
Roza.
Rosa'ya şey.
Yo 14 kişi izliyor lan.
Oğlum niye şaşırıyorsun ya? Daha dur, daha bu işin.
Murat abi.
Aha bak bak. İleride daha güzel. Oğlum onun şeyi de hiçbir işe yaramaz ki ya. Sadece yerini belirler.
Aynen.
Anam anam aldı lan, aldı lan.
Allah.
Yani eğer Portakal kaybedersen hiçbir şey demiyorum.
Murat abi biz galiba biraz yükseldik, 15 kişi ne ya?
Abim sen de her bir kişi gittiğinde şaşırıyorsun.
Önceden 5-6.
Her bir kişi arttığında bir ayrı şaşkınlık. Girsin oğlum işte, ne istiyorsun? 3 kişi izlese mutlu mu olacaksın? Anam anam gitti gitti. At lan.
O da bir şey benim için.
Vur lan. Vur ulan. Vur ulan. Öldür lan. Püh. Ha, öldürdü.
Murat abi sen ne alaka? Sen oynamıyorsun oyunu.
Ha ben ne biliyorum, gaza geldim. Pardon pardon. Portakal 2-1 yendi. Artı 1 avarajla ikinci sırada Samet, eksi 1 avarajla üçüncü sırada. A grubunu bitirdik. Şimdi B grubuna geçiyoruz. Tamam. B grubu ilk maçı. Swans and Mustafa Erdoğan. Biri ay Rosa almış. Rosa çok avantajlı ya.
Var ya Mustafa Erdoğan yenebilir.
İyi.
Güzel oynarsa yener, güzel oynarsa.
Yanlış yere gittin oğlum. Yanlış yere gittin. Nereye kaçıyorsun?
Arkaya gitse belki alırdı ya.
Ya adamın üstüne gitse, zıplasa alabilirdi belki. Anam git lan. Bu ne lan?
O da olabilir.
Neyse belki çevirebilir. Mustafa bakalım Swans mu? İlk 3 puanı kim alacak? B grubunda. Haydi boşaltma. Topu alma. Topu at. Topu at. Topu at. Topu at. Topu bırak. Topu bırak.
Mustafa toprağı Mustafa.
Oh. Atar mı? Atar abi ya.
Adamın
Adam tank ya. Hiçbir şey olmaz. Bir de ultisi varsa tamam, hiçbir şey olmaz. Gir oğlum, gir lan. Gir oğlum, dalga geçme lan. Sana onlar
ultisi var.
gir, zaman kaybı yapar diye yapma. Bize duvar izletme yani.
Ya duvar mı yaptı? Duvar mı yapacaksın?
Ben bugün duvar yaptım.
Aleyküm.
Aynen. Ali Rıza 17 oldu bak. Bir daha şaşır hadi. Senden bir şaşırma daha bekliyoruz.
Oo Murat abi 17 oldu.
17 oldu hadi. Bir kişi daha gelsin. 18 olsun.
Yok mu 31 olması?
Tüy karaktersiz. Lan bugün yorumlarda sen <laughs> İsmail.
Ya o ne Murat abi, gözünü seveyim.
İsmail gerçek mi lan o?
Arapların üçüncü bacağıyım ne ya?
Yok abi gerçek bilmiyor bir şey.
Anlamadı mı diyorsun şimdi sen onu?
Yok yok. Öylesine bence de yazmış.
<laughs> Aa Ali Rıza'm benim.
Üf ya.
<laughs>
Bu Swans'ın hayatımdan çaldığı bir dakikalık duvar için.
Evet. Bak burada şimdi ne yapıyoruz videoyu?
Valla
Videoyu sarıyoruz. Gerçekte saramıyoruz ama videoyu burada saralım. Oğlum girse alamaz mı bu? Ama zıplatır değil mi?
alır. Ya knockback'i var da abi, her türlü öldürür alır, bir şekilde alır yani.
Tabii canım. Buraları ki.
Ama kanser olmak hoşuna gidiyor bazen insanın.
Tamam. O Ali Rıza 19 olmuş bak. 19 kişi izliyor. Vay rekor.
Oo.
Oğlum at gayrı lan. At vallahi ben sinir oldum. Şimdi alacağım klavyeyi attıracağım kafana.
<laughs> Tamam bitti.
Ya atın artık.
Şu an lan bitti zaten maç ya.
Bitti lan bitti. Tamam atma lan. Git lan Galen'e doğru yürü lan.
Ya Mustafa da attı.
Galen'e doğru yürü lan.
Maç şu an bitti zaten. Maç şu an bitti.
Ha. Tamam 1-0 yenildi. Ben olsam avaraj için yine oynardım lan.
<laughs> İnşallah avarajda sonuncu olur.
Evet ilk grup B grubun ilk puanını Swans aldı. 3 puan artı 1 avaraj. Mustafa Erdoğan eksi 1 avaraj 0 puan. Maçına gidiyoruz. Evet B grubu ikinci maçı.
Tamam.
Agalar duvar yapmak yasak değil.
Aynen yasak değil.
Toplumdan linç yemeyi göze alıyorsanız,
Şimdi bunlar yeni arkadaşlarımız, nasıl oynadığını da bilmiyoruz.
linç yemeyi göze alıyorsanız takılın kafanıza göre.
Bakalım. Cevherler çıkacak mı, yeni cevherler? Ama hiç ellemiyor lan bu. Şş, oğlum adama vuracaksın lan.
Hakikaten niye ellemedi?
Ne bileyim başta ellemedi ama İsmail de maşallah bütün yumrukları yedi.
Ne oluyor?
Yarala bakın 31-70.
Oradan onu çıkarıyorsun ya, helal olsun. Helal olsun var ya. Evet futbolcu genç ilk golünü attı. Mustafa Bro 1-0 geride. Bakalım karşılık verebilecek mi? Emoji atacağına oyununu oyna. Ay o şeyde aksesuar da boşa gitti. Aha aha aha. İndiriyor mu? Kim kimi dövüyor?
Ne oluyor?
Sağ.
Murat abi 13 kişi izliyor. 13'ün tersi.
Abim ha. Ali Rıza sen var ya. Sen bu sayıyla problemin var. Ben onu anladım. Çocuk kendine geldi. Bak şimdi güzel güzel bir savunma yapmaya başladı.
Sayılarla bir problem var.
Demek ki telefonu falan mı kasıyordu? Ne oluyordu? İnternete mi koptu? Bir şey oldu. Anam gidiyor, gidiyor,
<laughs>
Ya İsmail affederim ya.
gidiyor. Attı mı?
Ya İsmail'i görünce aklı başından oldu.
2-0. Evet, futbolcu genç 3 puan artı 2 averajda birinci haftayı birinci sırada bitirdi. Mustafa burada dördüncü sırada bitirdi. Şimdi C grubuna geçiyoruz.
Murat abi bir şey diyeyim mi?
Orta sahayı sevdiniz mi?
Oğlum başladılar mı lan?
Yo. Evet.
Aha ben kaçırdım.
Murat abi ikisi de cin almış, anlaşmış herhalde.
Aha. Cin. Rosa'dan sonra Cin.
Dediğimiz gibi arkadaşlar orta sahayı açmanız lazım.
Oğlum anam.
Gittirse aslında.
Eyvah Utkan gidiyor mu? Gitti.
Allah.
Utkan gitti.
Allah.
Alptuğ atabilir mi? Oğlum. Ben terse geldim lan. Ben dedim karşıya gidecek, yukarıya gidecek. Bir an şaşırdım ha. Alptuğ 1-0 öne geçti. Anlaşmışlar mı aslında?
Bu haritada cin almışlar. Allah Allah.
Yani bu haritada Rosa olması lazım.
Galiba anlaşmışlar, yoksa almazlar.
Rosa kral burada. Tam benim sevdiğim.
Ati hakikaten
Alacaksın. Alacaksın. Düz düz gideceksin. Hiçbir şey yap. Aa dur dur. Alptuğ gitti. İnternete gitti.
Vallahi mı?
Aynen gitti. Hiçbir şey yapmadı. Öyle tutuldu kaldı.
Aga be.
1-1 oldu.
Ayo var.
1-1 oldu. 1-1 oldu. Bakacağız.
Altan odayı kurmuşlar şu an DM'den atıyorlar oda kodunu. Sen şimdiden girersen kolay olur senin için.
Aynen sırası gelince hemen şey yapsınlar.
Abdü çok önden çıkmaya başlıyor. Abdü çok önden sıkmaya başlıyor. <laughs> İkisi de aynı yere gitti.
Utkan sonra. Oy ortada şey artık Mevlana gibi dönüyorlar artık şey KB etrafını dönüşüyor.
<laughs> Ay, bunlar topu mu kuslayacak?
Aynen.
Mevlana gibi.
Buradan da şeytan daşlamaya haydi. Kurban da yaklaşıyor. Alp de öldürdü, gol atar mı? Atmasa bile ultisi var.
Alptuğ yok mu trickshot'ı?
Vallahi avantajlı büyük ihtimal. Aa çekti. Lan lan ne oluyor? Lan ay.
At lan şunu. Attı.
Alptuğ ilk maç C grubun ilk puanını Alptuğ 3 puan aldı.
Zıt yerlerden saldırıyor. Aa, tavaf ediyorlar.
Aynen.
Hakikaten.
Şimdi ikinci maça geçiyoruz. C grubunun ikinci maçı. Oy ne yapmışlar lan bunu? Rosa'ya El Primo. Aslında var ya topu alsa 10 numara ha.
Rosa.
Tamam attı vallahi attı.
Aldı. El Primo alır ya.
Aynen.
Aksesuarıyla.
Aksesuarı avantajlı bir kere. Yakaladım attırdı bitti.
Aynen yakaladım gidiyor.
10 numara 5 yıldız.
Aynen. Çok avantajlı. Vurmadı.
Aksesuar basmıyor ki.
Basmıyor. Şimdi basacaktır.
31-48 Murat abi Swamp'ın.
Ya Allah'ım ya. Aa attı vallahi. Çok çabuk attı lan. Aa atamadı lan.
Aa atamadı.
Adam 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 attı lan.
Aa.
<laughs> Ay güzel attı. Evet Bulut da 3 puanla başladı. Ahmet 2-0 7 yenildi. Bu haftayı 4. bitirdi.
Lazım Samet'in.
Murat abi başlamışlar bu arada ben de.
Ha başlamış, dur dur başlamışlar, dur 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 tamam başlamışlar. Evet D grubun ilk, oğlum ne olmuş buraya, aynen D grubun ilk maçı.
Lan ne olmuş buraya?
Oy Bola Rosa, değişik şeyler görüyoruz.
Murat abi savaş. Rosa alır.
Ya var ya çok değişik bir şey söyle. Anam anam yavaşladı. Aradan atar mı? Attı, 1-0 öne geçti bile. Abi bence fantezi yapmayacaksın. Harita ne istiyorsa onu alacaksın.
Boğu'nun görmesiyle almış aslında.
Ya onu düşünmüş. Bir de bakayım şimdi ultisi de kullandı ya. Aa, işe yaramadı.
Alamaz ya.
Çok zor ya. Çok tank ya.
Belki Rosa'sı yoktur çocuğun.
Yok canım oha. Sanmıyorum yani.
<laughs>
O şans sadece Berke'de olur. Berke gudubetinde olur. Hiçbir şey çıkmayan adam.
Bu gurbet ne abi?
Murat abi Berke'ye Supercell istedi Shelly de vermeyecek.
İşte. <laughs> Şeli de vermeyecek hakikaten. Oy 2-0. 2-0'la oyun gemisi başladı. Bomba gibi başladı. Soul'da dördüncülük şimdi. Lig. Başladık.
Murat abi Mert varmış Mert. 31 bin kupa Mert.
Tamam oğlum izliyoruz işte. İzliyoruz.
Hı.
Hı.
Mert. Acaba bunların kupasına hiç bakmadık. Aa, bu sefer ikisi de farklı.
Ha, evet.
Bak güzel güzel şeyler geliyor.
Murat abi Mert'in kupası 31 bin kupa.
Heh, mutlu oldun mu şimdi? Ay hiç vallahi Mert hiç.
Ya hayır sen sordun yani kaç kupalar diye.
Ha tamam var ya çok iyisin ya var ya.
Baktım Kıvanç.
Lan şimdi.
Ha Kıvanç mı o?
Kıvanç.
Tamam.
Aynen sesli de mi Kıvanç?
Ya Mert alır.
Aynen sesli de.
Allah.
Aa alamadım.
Valla Supercell çok çabuk gol yedi ama bakalım bu sefer atabilecek mi? Doğdu, atamaz.
Süper sen ne ya?
Bir saniye.
Oğlum adamın ismi. Aa duruyor çocuk. Aa durdu.
Aa internet.
Hayır, herkes bir maç yapıyor.
Lan ne yapıyor? İnternete gitti.
Lan internet kötü.
İnternete gitti. Mert'in internete gitti ama o da yaklaşmıyor.
Supercell mal mı?
Aa büyük fırsatı kaçırdı bence.
Var ya bu Supercell.
Mert Supercell büyük fırsatı kaçırdı.
Ah be.
Biraz geri zekalı gibi.
Canını da doldurursa yok abi yok. Öttürür. Yürüyerek yine geçer.
<laughs>
Aa sıkıştırdı. Eyvah eyvah gitti. Tamam Mert'e de 2-0 yazıyoruz. İkisi de oyun gemisiyle beraber 2-0 2-0 aldı. Soul'la Supercell'de 3 ile 4. sırada. Şimdi E grubuna geçiyoruz. E grubunun ilk maçı ve E grubunun ikinci maçı. İkinci mi lan bu? Yok ilk maçı. E grubunun ilk maçı Padişah and Wist. Wist'in ismini bilmiyorum.
Winston.
Abi niye Rosa? Ay bakalım karşılık verebilecek mi? Koştur lan koştur sol kurvardan. Aha gidiyor vallahi atacak lan.
Aa attı Allah.
Beygirim benim attı vallahi helal olsun.
Allah. Ne oluyor?
Vallahi yetişemedi bak iyi taktikmiş ha.
Bu maç 2-1 bitecek, Winston alacak.
Öyle mi diyorsun? Evet maç yorumcumuzdan güzel bir tahmin geldi. 2-1 diyor. İddialara o yönde basın bakalım.
Görürüz.
Murat abi maç 3.
İlk yarı 1, ikinci yarı 2 olacak diyor.
Max çok saçma burada.
Oğlum adam yardırdı gitti ya bakalım belki alır. Topu ayağına almayacaksın.
Winston mal.
Tamam Allah atacak. Öldürürse aldıramadı.
Hı.
Ali Rıza 14 oldu lan bir şaşır hadi. Hadi bayağı da şaşırmıyorsun.
14 oldu.
Tamam. Senin maçı inşallah kimse izlemez.
<laughs> Ya Murat abi niye öyle diyorsun ya?
<laughs>
Kendi maçıma da bir 31 kişi izlese. Bana uğur getirir.
Oğlum benim internette mi var bu çocuk yoksa topallaya topallaya mı gidiyor?
Bu çocuk internette <laughs> bu çocuğun ayağı kırık herhalde.
İncilmiş bu.
Ana, oğlum lan.
Attı lan.
Lan nasıl gol yedin lan? Bir de oğlum ejderha bana geldi diye isyan ediyorsun. Çocuk topallayarak yendi seni. Seni gidi topal.
Dedim bak.
Murat abi incilmiş bu.
Hakikaten incinmiş şimdi. Şş. Şş. Lan.
Hı.
İsmail. Ermiş misin oğlum sen? Nereden biliyorsun?
Abi bana içeriden bilgi geliyor.
Vay. Oğlum içeriden kim lan? Bunlar şike yapıyor. Teşvik primi falan mı alıyor? Bunlar hakikaten padişah gündüz konuşuyorlar.
Oha.
Aha atama atam lan. Attı lan. Hadi lan.
2-1 bitecek.
Dolandırıcı.
2-1
Üfürükçüsün lan sen. Yalan bitti.
2-1 bitecek demedim mi?
Ha.
Bitti.
Tamam padişah 2-1 bitti. Artı 1 avaraj 3 puan başladı. İkinci maça geçiyoruz.
Dur be.
Evet F grubunun yok E grubunun son maçı. Bulut and Master. Oğlum aynı karakteri de seçmemişler. Ne olacak?
Vallahi ya tam onu diyecektim.
Hayır biz
Neyi bekledik biz? Biz bu kadar neyi bekledik yani?
yeni öğreniyoruz sıramda olduklarını.
Oy, ejderha çabuk bir galibiyete mi gidiyor? Paslaşa paslaşa gidiyor. Paslaşa paslaşa gidiyor. Öldürüp giremeyi tercih etti. Öldüremedi. Benim bilgisayar
Ultiyle girse alır diyeceğim, onu da ulti atıldı.
ay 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 yok, kaçırırsa kötü. Kaçırmadı. Öldürdü. Anam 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 balyo şeye bak.
Allah yok.
Ufaklığa bak.
Lan.
Ufaklık başa bela oldu.
Vallahi.
Hoppa! Gol attı. Şimdi görüyor. Bakalım. Good Master'a Good Ejder. Hangi good daha iyi olacak bakalım. Good mu?
Murat abi bu değil o God.
God mı? Oğlum benim İngilizcem o kadar işte. Gol ne yazıyor oğlum?
God yazıyor orada.
GOD yazıyor işte. God.
Tamam. Go. <laughs> God.
Gene o geliyor bak. Ben ne dedim? 2-0 alacak dedim mi demedim ben.
Vallahi ya, inşallah bir dahakini bilemezsin lan.
Nice. Nice.
Evet 3 puanla da Ejderha bu haftayı birinci sırada bitirdi. Şimdi son grubumuz.
Ben izlerim 2 kişi.
Tamam. Oy 4.
Murat abi sen de Ali Rıza'dan değil rakibinden izle, rakibinden.
5.
O fark ediyor mu da?
Haydi hadi.
Hadi görüşürüz.
Hak etmiyor ama işte Ali Rıza rakip olmuş oluyor, onu izlememiş oluyorsun gibi gibi.
Ha, tüh ya bak attı beni.
Maç çok kolay olacak galiba.
Vallahi çok kısa sürecek herhalde. El Primo çok sıkıntı.
Bu harbi sıkıntı.
Güzel ya, ben ettim.
Oğlum çalıya girince bas, çalıya girince bas. Yavaşlasın. Ondan sonra ağız burun dal. Oğlum boşa basma.
<laughs> İnterneti kötü herhalde.
Aynen. Eyvah eyvah.
Lan ne yaptın?
Murat abi 15 saniye sürdü.
Ulan çok zor maç geçti.
Aynen be.
<laughs> Tam 35
Bayağı zor.
Yalnız
saniye sürdü. 2-0 yendi. Tebrikler olsun.
O
Musa'nın eline, ayağına, koluna, bacağına, her yerine sağlık.
ya Murat abi en zorunu bana ver.
Haydi son maç. Apollo ve Kıvanç.
Ems mi? Lan Ems Colette ne?
Oğlum var ya,
2-1 Apollo aldı.
2-1 Apollo alır. Bir tane şey geldi. Tahmin geldi. Kıvanç da iyi ama
1-0 Apollo alacak.
herkes eyvah.
Aa, öldü.
1-0 Apollo alacak.
2-0 diyorum ben artık.
İyi, değiştir anasını satayım. Maçın sonunda söyle istersen tahminini.
Ne?
<laughs>
Evet, Apollo mutlu. Ne olacak? Aha.
Aa. Ben 2-1 diyorum tekrar.
Aha.
Ne?
Heh, kıvır bakayım, kıvır. Attı. 2-1, 1-1 oldu. Bakalım.
Murat abi bence maç 2-1 bitecek.
İnşallah bir 1-1 bitmiyor mu? Allah'ım, ikisi de şok.
Bir tutar da atamadı zaten.
Ondan sonra intihar edin.
Aa Murat abi buldum. Murat abi bence maç bitecek.
Ha bak tamam. Ay alam. Eyvallah.
Aa 2-1 bitti lan.
Vallahi bak Apollo dedin, yanlış bildim bak. Kıvanç attı. Büyük ihtimal
Aa ben Apollo
Evet.
atar.
alır diye düşünüyordum. Damlacık aldı.
2-1 Kıvanç demiştim.
<laughs> Damlacık kaldı ve ilk haftamız bitti.
Kıvanç.
İkinci
Belle bitir belle.
haftamız ve çarşamba günü. Evet arkadaşlar, ilk haftayı bitirdik. Baya baya güzel oldu. Herkes çoğunluğu katılmış. 1-2 kişi eksikti olsun. Onların yerine de hemen yedek arkadaşları aldık. İlk haftaları bitirdik. Sabırsızlıkla ikinci haftayı bekliyoruz. İkinci haftada bakalım neler olacak. Çok eğlenceli olacak. Bu lig bitince yeni lig başlayacak. Sizi de bekliyoruz. Discord linkine gelin. Discord sunucusuna gelin. Oradan kaydınızı yaptırın ve siz de bu lige katılın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.